Jarnbjorn. Mjolnir ve Thor'un muhteşem bir ikili olduğunu biliyorsunuz. Ama Thor'un ünlü çekiçten önce silah olarak ne kullandığını hiç düşündünüz mü? Jarnbjorn'ün namı değer dünyaların yıkıcısını kullanıyordu. Bu baltanın büyüleyici bir tarihi var. İlk olarak başsız Göksel tarafından asimile edilmeden önce Valkyrie'nin orijinal bir üyesi olan Runa için cüceler tarafından yapılmıştır. Orijinal Valkyrie'lerden çok iyi Disney Plus dizisi olur değil mi? Yani Agatha Harkness yapılıyorsa Valkyrie dizisi de yapılabilir. Her neyse, çizgi romanlarda Thor Mjolnir'i kaldıramamaktan bıkmıştı. Bu yüzden onun yerine Jarnbjorn'u kullanmaya başladı ve birlikte bir dizi eğlenceli macera yaşadılar. Bir keresinde baltayı kendi kanıyla kutsayarak göksel zırhını delmeyi başardı. Başka bir seferde Thor, Jarnbjorn'u kaybetti ama sonunda Fatih Kang onu Baron Mordo'nun mezarından kurtardı. Bu zamanlar haricinde genel olarak balta Thor'un gönül eğlendirdiği bir silahtı diyebiliriz. Ne zaman Mjolnir'e layık olmadığı bir döneme girse Jarnbjorn'e geçiyor. Bu yüzden balta listede bu kadar geride. Acaba bir şekilde Jarnbjorn'u Marvel Cinematic Universe'te görür müyüz? Evet, Thor'da artık Stormbreaker var ama onu sonsuza kadar taşıyacak mı? Bence orta büyüklükte iyi bir silaha ihtiyacı var. Jarnbjorn bu iş için biçilmiş kaftan. Gungnir. Baltalar ve çekiçler savaşçılara yaraşır olabilir ama bir karakteri en çok öne çıkaran şeyin ne olduğunu biliyor musunuz? Asa. Öyle alelade bir asa da değil. Krallara layık bir asa. Aladdin'deki Jaffar'ın, Gandalf'ın ve hatta Maleficent'inki gibi bir şey. Serin ve tehditkar görünmek istiyorsanız havalı bir asa taşımanız yeterli. Gungnir de tam bu noktada devreye giriyor. Asgard kralının sembolü olan Uru yapımı bir mızrak asa melezidir. Odin'in babası Kral Bor'dan sonra nesilden nesile aktarıldığını biliyoruz. Hatta Odin'in bu asayı birkaç kez salladığını gördük ve en sonunda Thor Ragnarok filminde Thor'un eline geçti. Gök gürültüsü tanrısı asayı Hela ile son dövüşünün başında kullandı. Ki bu bence cüretkar bir stratejiydi. Thor'un daha önce bir asayla savaştığını hiç görmüş müydük? Hayır. Yine de Thor daha önce hiç karşılaşmadığı aşırı güçlü biriyle yetkin olup olmadığını bile bilmediği bir silahla savaşmaya hazırdı. Hatta bir süre iyi karşılık verdi. Elbette sonunda düşürdü ve tekrar almaya zahmet etmedi. Bu yüzden Asgard toz olduğunda asa yok olmuş olabilir. Ya da belki de uzayda süzülüyor. Bir sonraki talihli sahibini bekliyordur. Genel olarak hem dövüş becerisi hem de tarihi önemi açısından harika bir eser. Keşke tüm dünya liderleri her yere asayla gitse. Dünya daha eğlenceli bir yer olmaz mıydı? Bence olurdu. Nihai Mjolnir. Artık bir sürü farklı evren olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla her yeni çıkacak filmin hangi evrende geçeceğini de merak eder olduk. Örneğin en sevdiğimiz kahramanlardan bazılarının hayatlarında büyük farklılıklar gösteren nihai evrende geçebilir. Bu kahramanlardan biri de Thor.
Nihai evrende 30. doğum gününden sonra Asgard'a dair halüsinasyonlar görmeye başlayan Thor Leaf Goldman adında sıradan bir insandır. Meğer bu adam aslında Thor'dur ama anılarını bastırmıştır. Mjolnir'in nihai evrendeki versiyonu Dünya 616'dakine çok benzerdir ama aynı zamanda birçok önemli farklılığa sahiptir. Mesela bu evrende 4D ışınlanma özelliğine sahip olduğunu biliyor muydunuz? Normal Mjolnir'in Bifrost'un büyüsüne erişimi var. Ancak nihai evrendeki Mjolnir nesneleri uzayda farklı yerlere taşıyabilir. Orijinal Mjolnir sadece hak edenin kaldırabildiği büyülü bir silahken, nihai Mjolnir insanlar tarafından yapılmıştır ve büyülü değildir. Sonuç olarak bu oldukça havalı bir silah ve Mjolnir'in farklı evrenlerde farklı temsilleri olması da sevindirici. Mjolnir. Belki katılmazsınız ama ben Mjolnir'in 3. sırayı hak ettiğini düşünüyorum. Sonuçta ne olursa olsun Thor denince akla ilk gelen silah o. Thor Aşk ve Gök Gürültüsü'ndeki Thor ve Jane buluşmasına heyecanlandığımız doğru olsa da aslında hepimiz gerçek buluşmanın Thor ve Mjolnir yeniden bir araya gelirse gerçekleşeceğini biliyoruz. Mükemmel bir çift değil mi? Marvel Cinematic Universe'ün yıllar boyunca işlediği tüm büyük aşk hikayelerini unutun. Asıl aşk Thor ile Mjolnir arasında. Thor Ragnarok'tan önce Thor kendini çekiciyle tanımlıyor. Sadece onunla güçlü bir savaşçı olabileceğini düşünüyordu. Mjolnir'i kaybettikten sonra kendini eksik görmeye başladı. Sonrasında Odin'in gücünün sırrının içinden geldiğini söylemesiyle kendine geldi. Ardından Endgame'de bunca zaman sonra hala Mjolnir'e layık olduğunu fark edince gözleri doldu. Şimdi ise kendi yolunda. Bu tüm hayatı boyunca bir ilişki içinde olan ve o kişiyle bağımlı hale gelen, sonunda o kişiden uzaklaşıp kendi başına büyüyen ve hazır olduğunda o kişiyi tekrar hayatına alan birinin hikayesine benziyor. Yani Mjolnir genel olarak kendine layık olmayan herkesi yenebilecek inanılmaz derecede güçlü bir silah. Bu unsur onu kötü adamları yenmek açısından diğer silahlardan gerçekten ayırıyor. Ama bunun aynı zamanda bir kusur olduğunu düşünüyorum çünkü bizi onu kullanmaya layık olmanın ne demek olduğunu sorgulamaya zorluyor. Ayrıca Thor neden her düşmanında Loki'ye uyguladığı taktiği uygulamadığı sorusunu doğuruyor. Öyle olsa gelecekteki tüm Thor filmleri 35 dakikadan uzun sürmez. Sanırım hiçbirimiz bunu istemeyiz. Stormbreaker. Mjolnir güçlü elbette ama onu geçen bir silah var. Bu tabii ki Thanos'u yenmek için özel olarak tasarlanan Stormbreaker. Hem Mjolnir hem de Stormbreaker aynı yerde yapıldı. İkisi de cüce yapımı ve ikisi de uru metaliyle dövüldü. Uru evrendeki en güçlü metallerden biridir ve adamantium ve vibranium kadar dayanıklıdır. Stormbreaker'ı Mjolnir'le karşılaştırmaya devam edersek bir sürü benzerlik buluruz fakat Stormbreaker'ın keskin bir kenarı var. Mjolnir ise kör bir alet. Şöyle söyleyeyim, Stormbreaker ile Thanos'un kafasını kesmek inanılmaz derecede kolay. Ancak Mjolnir'i aynı amaçla kullanmak çok daha fazla güç ve beceri gerektirir. Ayrıca Marvel Cinematic Universe'te Stormbreaker'ın sapının Groot'un kolundan yapılmış olması nedeniyle bir tık önde olduğunu söyleyebilirim.
Konusu açılmışken bu sahneye siz de takıldınız mı? Stormbreaker'ı yapmak için o kadar uğraşıyorlar ve doğru zamanlamanın ne kadar önemli olduğunu vurgulayıp duruyorlar ama sıra sapa gelince etrafta sap olmadığını fark ediyorlar. Evrenin kaderi tehlikedeyken hem de. Neyse ki Groot yepyeni savaş baltası için sağlam bir sap sağladı. Gerisini zaten biliyorsunuz. Bifrost'u kullanabilmek için Mjolnir ile benzer özelliklere sahip ancak Thor'un yıldırımını önemli miktarda arttırabilir gibi görünüyor. Destroyer. Thor'un en güçlü silahı Mjolnir ya da Stormbreaker değil. Aslında teknik olarak Thor'un kullanabileceği bir şey bile değil. Evet, listenin bir numarasında Destroyer'ı koyduk. Thor'un bunu bir silah olarak kullandığını hiç görmedik ama bana kalırsa bu zırhın potansiyeli Marvel Cinematic Universe ve Thor için oldukça heyecan verici. Onu Marvel Cinematic Universe'te ilk Thor filminde Loki'nin Asgard'ın kontrolünü ele geçirdiği sırada Thor'u yok etmek için gönderilmesiyle gördük. Destroyer bu filmde kasabayı dümdüz ederek delicesine güçlü olduğunu kanıtladı. Thor kasabayı kurtarmak için kendini feda etmeye çalışınca Mjolnir'e layık olmayı başardı. Enerjisini kendine karşı kullanarak Destroyer'ı yenmeyi başardı. Şimdilik Destroyer zırhının gerçek yeri bilinmiyor. Aslında Hela'nın Asgard'a saldırısı sırasında onu yeniden görecektik ve Hela tarafından yok edilecekti. Ama sonra bu sahneyi dahil etmemeye karar vermişler. Belki de filmin ritmine tam uymuyordu ya da Hela'nın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha görmemize gerek yoktu. Ama Destroyer zırhını daha sonra kullanmak istedikleri için de bu sahneyi çıkarmış olabilirler. Çizgi romanlarda zırh binlerce yıl önce özel bir metalden yapılmış ve Odin tarafından büyülenmiştir. Adamantium, Uru ve Vibranium'dan daha güçlü olan metalden yapılan bu zırh, göksellerle savaşmak için özel olarak tasarlanmıştır. Göksellerin evren genişlemeye devam ettikçe Marvel Cinematic Universe'te daha önemli hale geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla zırhı gelecek bir filmde saklıyor olma ihtimalleri hiç de düşük değil. Peki ya sizin Thor'un bu silahları kullandığı sahnelerden favoriniz hangisi? Yorumlarda buluşalım.